Selamünaleyküm hocalarım. Bugün zekat konusuyla sizlerleyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Zekat hicretin ikinci yılında farz kılınmıştır. Zekatla ilgili bazı kavramlarımız var. Tezkiye, zekat ödemek demektir. Müzekki, zekat ödeyen kişidir. Müzekka ise zekat ödenen maldır. Arapçada önüne mim harfi geldiği zaman onu yapan kişi oluyordu. O yüzden müzekki burada bizim için zekat ödeyen kişi. Müzekka ise zekat ödenen mal. Bu sondaki A harfiyle zekat ödenen mal olarak kodlayabilirsiniz. Zekatın şartları mükellefle ilgili şartlar ve mal ile ilgili şartlar olmak üzere ayrılmaktadır. Mükellefle ilgili şartlar Müslüman olması, akıl bali olması, Hanefilere göre bu şart geçerlidir, hür olması. Akıl bali olması sadece Hanefilere göre şarttır demiştim. Şafii ve diğer mezheplere göre ise bir kişi akıl bali olmasa bile onun malından zekat verilebilir. Bu görüşü savunur diğer mezhepler. Ancak Hanefi mezhebi akıllı olmasını da gerekli görmüştür. Mal ile yapılan şartlar ise tam mülkiyet, nema, ihtiyaç fazlası olma, nisap ve yıllanmadır. Ben bunları açılımlarıyla anlatarak ele aldım. Tam mülkiyetle başlayalım mal ile ilgili şartlarda. Tam mülkiyet dediğimizde bir malın hem kendisine yani aynına hem de kullanımına yani tasarrufuna hukuken sahip olmaktır. Henüz tahsil edilmemiş malların zekata tabi olup olmamaları hususundaki görüş ayrılığı vardır. Tam mülkiyet dediğimizde hocalarım zaten isminden de anlaşıldığı gibi tam, yani tam mülkiyet elimizde bulunması gereken, onun kullanımına hukuken sahip olmak demektir. Bu şekilde tam mülkiyet dediğimizde aklımıza gelecek olan kavramlar bunlardır. İki görüş demiştim. Üç tane görüş var. Kuvvetli alacak deyni kavi olarak geçmektedir. Bakın kavi, kuvvetli, deyni kavi, kuvvetli alacak. Borç olarak verilen paralar veya satılan ticaret mallarının karşılığı olan alacaklar zekata tabi olunur. Bu tür alacakların en az 40 dirhemi, burada 40 dirhem dediği şey gümüşün zekat nisabının 5'te biridir. Tahsil edilince önceki yılların zekatı ödenmelidir. Burada tam mülkiyet, yani henüz tahsil edilmemiş mallarla ilgili görüşleri söylüyorum hocalarım ben şu anda. Henüz tahsil edilmemiş mallarla ilgili kuvvetli alacak dediğimiz borç olarak verilen paralar veya satılan ticaret mallarının karşılığı olan alacaklar zekata tabi olur diyoruz. Bu kuvvetli alacaktır. Orta kuvvetli alacak ise deyni mutavassıttır, orta derecededir.
Ticari olmayan mallardan kaynaklanan alacaklardır. Kira, nafaka bedeli gibi. Ebu Hanife'ye göre nisap miktarı tahsil edilmedikçe zekata tabi olmazlar. Ancak diğer mezheplere göre nisap miktarına tamamlamasa da zekata tabi olurlar. Neymiş bu orta kuvvetli alacaklar? Yani henüz tahsil edilmemiş olan mallar ticari olmayan mallardan kaynaklanan alacaklarmış. Kira, nafaka bedeli gibi. Bir de zayıf alacaklar vardır ki buna da deyni zayıf denmektedir. Mal karşılığı olmayan borçlunun zimmetinde maddi veya manevi bir varlığın bedeli olan alacaklardır. Miras, mehir gibi. Bakın yine bu da henüz tahsil edilmemiş ve miras, mehir gibi dediğimizde bu da zayıf alacaklardır. Mal ile ilgili şartlardan ikinci şartımıza geldik. Bu ise nemadır. Nema, zekata tabi olan malın artırıcı olma özelliğine sahip olmasıdır. Artmak, çoğalmak, gelişmek demektir. Hakiki nema ve hükmü, takdiri nema olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Hakiki nema bir malın ticaretle, doğum yoluyla veya tarımla artmasıdır. Yani hakikaten bir artma var burada. Somut bir şekilde. Ticaretle artıyor, doğum yoluyla artıyor, tarımla artıyor. Gözle görünür bir artma var. Ancak hükmü yani takdiri nema dediğimizde ise bir malın doğasında var olan artmadır. Arttırılma ve çoğalma sebebiyle fiilen olmasa da takdiren artırıcı nitelikte kabul edilmesidir. Burada da hükmü bir artış vardır. Nemayı da bu şekilde ele aldıktan sonra tam mülkiyetin üçüncü şartı olan ihtiyaç fazlası olmaya geçiyoruz. İhtiyaç fazlası olma, havaici asliye dediğimiz kişinin kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin ev, ev eşyası, yiyecek, binek hayvanı veya aracı, meslek araç ve gereçleri, ticari amaçlı olmayan kitapları ve borca mukabil elde tutulan nakit paralardır. Havaici asliyesi bunlardır. Yani bu ihtiyaçların fazlası olan mallar zekata tabidir. Mal ile ilgili şartlardan dördüncü şartımız ise nisaptır. Nisap bakalım neymiş? Zekatın farz olması için gerekli olan alt sınırdır. Borcundan ve asli ihtiyaçlarından fazla olarak bu kadar mala sahip olan kişi dinen zengin sayılır. Artırıcı olması ve üstünden bir yıl geçmesi gerekmektedir. Yani o miktara ulaşıp, nisap miktarına ulaşıp bir de üzerinden bir yıl geçmesini söylemişlerdir. Bu da yıllanmadır. 8,19 gram altın, 40 koyun veya keçi, 30 sığır, 5 deve bu nisap miktarını belirlemektedir. Bakın hep sırayla gidiyoruz. İhtiyaç fazlası dedik. Yani ihtiyaç fazlasından sonra nisap miktarına ulaşması. Nisapla nemayı karıştırmayalım. İsimleri benzer gelebilir size.
Nisap artık nisap miktarı. Hemen peşine miktarını koyun ki bunları bir arada ele almayı öğrenelim. Nisap miktarı. Nema ise zekata tabi olan malın artırıcı olma özelliğiydi. Nema, bakın sonunda nema mal artırıcılığı diyebiliriz. Bu şekilde kelimeleri kodlayabilirsiniz. Nema malın artırıcı olmasıydı. Nisap ise miktarıydı zekat verebilmemiz için. Nisab-ı gına ve nisab-ı istigna olarak ikiye ayrılıyor. Nisab-ı gınayı zekata tabi malların zekat verilebilmesi için şer'an belirlenen miktara ulaşmış olmasıdır. Toprak mahsullerinin dışında artırıcı özelliği olan mallardan zekat vermenin farz olması için malın nisap miktarına ulaşmış olması gerekmektedir. Bakın dikkatinizi çekecek olan yer toprak mahsullerinin dışında demesi. Zekata tabi malların zekat verilebilmesi için şer'an belirlenen miktara ulaşmış olmasıdır. Şer'an belirlenen miktarı birazdan söyleyeceğiz ancak toprak mahsullerinin dışında dediğini aklımızdan çıkarmayalım. Artırıcı özelliği olan mallardan zekat vermenin farz olması için malın nisap miktarına ulaşmış olması gerekir. Nisab-ı istigna ise fıtır sadakası ve kurbanla sorumlu olunmasını gerektiren zenginlik ölçüsüdür. Nisaba ulaşma şartı olmadığı gibi artırıcı olma ve malın üzerinden bir yıl geçme zorunluluğu da yoktur. Mesela nisab-ı gına diyelim. Bunda bir şart istiyor bizden. Şer'an belirlenen miktar ulaşmamızı istiyor. Üzerinden bir yıl geçmiş olmasını istiyor. Bakın gına bunları istiyor. Ancak nisab istigna ise bakın gınanın önüne istigna getirmiş. Yani bunları bizden istemiyor. Nisab istigna dediğimizde neymiş? Fıtır sadakası ve kurbanla sorumlu olunmasını gerektiren zenginlik ölçüsüdür. Nisaba ulaşma şartı yok. Artırıcı olma ve malın üzerinden bir yıl geçme zorunluluğu da yoktur hocalarım. Yıllanmayı da nisabın içinde bu şekilde ele aldık. Bir yıl geçmesi o mala ulaşıldığında yıllanmadır. Zekata tabi mallara gelelim şimdi. Bakalım nisap miktarı olduğunda zekata tabi mallar nelermiş? Altın ve gümüş. Altın 20 miskal. Bu 20 miskal onların bir ağırlık ölçüsü ancak bizde 85 grama tekabül ediyor yaklaşık. Gümüş ise 200 dirhem. Bu da 595 grama tekabül ediyor. Bu şekilde olduğu zaman bizim için bu nisap miktarıdır. Altın 85 gram, gümüş ise 595 gram. %2,5 yani 40'ta 1 oranında zekat verilir bunlardan. 40'ta 1 dediğimizde bizim için anlaşılır olur. Hanefilere göre kadınların zinet amaçlı kullandıkları altın ve gümüş de zekata tabidir. Ancak diğer mezheplere göre diyorlar ki bunlar kadının eşyasıdır, zekata tabi değildir. Hanefiler ise bunların da zekata tabi olduğunu söylüyorlar.
Gelelim hayvanlara. Hayvanların zekata tabi olabilmesi için saime, saime neymiş? Yılın çoğunluğunu otlaklarda geçiren demektir. Evcil olmaları ve amile, amile de tarım veya nakliye amaçlı kullanılması demektir. Olmamaları gerekir. Deve, sığır, koyun ve keçi olmak üzere hayvanlarımızı ayırıyoruz. Deve, hocalarım bu arada şurada biraz takıldım, fark etmişsinizdir. Bir daha açıklamasını yapmadan, açıklamasının altında yazdım zaten, bir de dümdüz okuyayım. Hayvanların zekata tabi olabilmesi için saime, evcil olmaları, saime ve evcil olmaları ve amile olmamaları gerekir. Yani amile olmamaları tarım veya nakliye amaçlı olmamalarıdır. Yani biz bundan bir ticari amaç, bakın tarım, nakliye yapıyoruz. Bu bunun dışında olması gerekiyor. Ve saime dediğimizde yılın çoğunluğunu otlaklarda geçirmesi gerekiyor ki biz hani yemi için, barınması için, şeyi için ayrıyetten bir para masraf sarf etmeyelim. Saime de bu demektir. Hayvanlardaki şartlar da budur. Hayvanlar deve, sığır, koyun ve keçi olmak üzere ayrılıyor. Deve dediğimizde ya bunlar için kodlanacak pek bir şey yok aslında. Mecbur oturup ezberleyeceğiz. Dikap'ta çok çıkmaz hocalarım. Çıkacağını sanmıyorum. Ancak DHBT'ye girecek olanlar bunları bilse çok iyi olur. Deve dediğimizde 5-9 deve arası 1 koyun, 10-14 deve arası 2 koyun, 15-19 deve arası 3 koyun, 20-24 deve arasında 4 koyun. Bakın hep artı 4, artı 4, artı 4 olarak burada koyunlar var hep. Artı 4'lerde 1 koyun, 2 koyun, 3 koyun, 4 koyun olarak. Daha sonra 24'ün üzerine çıktığında deve verilmeye başlıyor. Burayı artı 4 olarak kodlayabilsek de burada olay biraz daha farklı artış gösteriyor. Sığırlara geldiğimizde 30-39 sığır arası 2 yaşında bir buzağı, 40-59 sığır 3 yaşında bir dana, 60 sığır 1 yaşını bitirmiş 2 buzağı. Artık 60 sığır ve üzerine her 30 için bir buzağı daha ekleniyor. Her 40 için ise bir dana daha ilave ediliyor. Bakın sadece bunlar değil, bunlar ilave, bunu da unutmayalım. Koyun ve keçi 40-120 küçük baş 1 koyun, 121-200 küçük baş 2 koyun, 201-399 küçük baş 3 koyun, 400 küçük baş 4 koyun. Sonrasında her 100 artış için ise bir koyun ilave edilir. Bunları da bu şekilde ezberlememiz gerekiyor. Dikapçıların ezberlemesine çok gerek yok. DHBT bilse iyi olur.
Sıra geldi toprak mahsullerinin zekatına. Bunda neydi? Nisap miktarı yok demiştik. Onda bir öşür oranında zekat alınır. 5 vesk denen bir ölçü birimi vardır. Bu da 650 kilograma denk gelmektedir. Ebu Hanife'ye göre nisap miktarı yoktur. Ancak olursa da 650 kilogramdır. Ama bize göre toprak mahsullerinde nisap miktarı yoktur. Onda bir dediğimiz öşür oranında zekat alınır. Üzerinden bir yıl geçme şartı yoktur. Çünkü üzerinden zaten bir yıl geçemez, çürür, değil mi? Yağmur ve nehir suyu ile sulanırsa onda biri yani öşürdür. Ancak el emeği ile sulanırsa 20'de biri nısf öşürdür. Bakın bu da güzel bir kavram DHBT için. Öşür var. Bir de el emeği ile olan 20'de bir var ki bu da nısf öşür. Madenlerin zekatına geldiğimizde Hanefi ve Maliki mezhebine göre 5'te 1'i, buna defineler de dahildir bu 5'te 1 oranına. Şafii ve Hanbeli mezhebine göre ise 40'ta 1'idir. Yıllanma şartı aranmaz definelerde. Bir diğerlerini de sayalım. Başka neler varmış zekata tabi mallarımızın içinde? Ticaret malları, bal ve diğer hayvan ürünleri, deniz mahsulleri, servet, yatırım ve üretim araçları, maaş, ücret ve serbest meslek kazançları. Burada mali müstefat diye bir dipnot düştüm. Mali müstefat kavramı önceden yokken sonradan kişinin mülkiyetine geçen mallardır. Maaş ya da geçici kazançlar gibi mali müstefat önceden yokken sonradan kişinin mülkiyetine geçen mallardır. Önceki sayfada anlattığımız konuya benzemektedir. Kavram olarak da mali müstefat ve de bina ve nakil vasıtalarını da veriyoruz. Bir de hocalarım burada sizin için bir kavram ele aldım. Bu kaynaklarda yok. İnternette arattığımda da yok. Ancak bir WhatsApp grubundaki soruda bu geçiyordu. Ben de o yüzden ne olur ne olmaz belki ucundan kıyısından bizi zorlamak isterler diye bilin diye size bu bilgiyi de vermek istedim. İzdivacüz zekat diye bir kavram var. Bu ne demek? Allah'a ait olmakla birlikte kullar tarafından da ödenmesi istenilebilen borçlardır. Şıktaki cevabı bu şekildeydi. Ben de bu şekilde ele aldım. Yıllanmaya geldik. İşte en sonuncu şartımız yıllanma, havelan-i havl olarak geçmektedir yıllanma. Bu Arapça isimlerini de bilsek bizim faydamıza olur. Nisaba ulaşan mal üzerinden bir kameri yılın geçmiş olmasıdır. Hanefiler yılın başında ve sonunda malın nisaba ulaşması gerekir derler. Dolayısıyla yıl içerisinde artış ve eksilmeler dikkate alınmaz. Yani Hanefiler diyor ki mesela Bir de bu yıllanma hocalarım nisap miktarına ulaşınca başlıyor, tamam mı? Nisap miktarına malımız ne zaman ulaşırsa o zaman bir yıl süresi başlıyor. Hanefiler işte yılın başında tamam o nisaba ulaşıldı. Bir de yılın sonunda o nisapta olması gerekiyor. Yani aradaki iniş çıkışlar çok ilgilendirmiyor. Bu şekilde başında ve sonunda nisap miktarında olursa sorun yoktur, zekata tabidir. Şafii ve Hanbelilere göre ise nisabın bütün sene sürmesi gerekmektedir. Yani iniş ve çıkış istemiyorlar. Başlangıçtaki nisap nasılsa en sonundaki nisap da o şekilde olmasını istiyorlar. Yine bunlar da Dikab için detay, DHBT için güzel bir noktadır. Malı nisap miktarına ulaşmış kişi zengin sayılır. Zekat alması haramdır. Kurban kesmesi vaciptir. Fitre vermesi vaciptir. Tabi vacibi görünce kime göre vaciptir? Hanefilere göre vaciptir. Zekatın sıhhat şartları vardır bir de. Zekatın sıhhat şartları niyet. Yani niyetimiz iyi olmalı, o yönde olmalı. Zekat vermek şartıyla olmalı. Temlik dediğimiz kavram zekatın ehil olana verilmesi. Ben bu temlik deyince aklıma hep demlik geliyor. Demliği tutabilene, dökmeyecek olana, ehil olana vermek gibi kodlayabiliriz. Bir de taharri var ki vermeden önce araştırma yapmak. Taharri demek araştırma yapmak demek. Zekatı vermeden önce bir araştırma süresi yapmaktır. Bu şekilde bu kavramlarımızı da vermiş olduk. Zekatın ödeneceği yerlere gelelim. Bunun adı da mesarifuz zekattır. Zekatın ödeneceği yerler. Bu Tevbe suresi 60. ayette gayet açık bir şekilde bize söylenmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Sadakalar yani zekatlar sadece yoksullara, düşkünlere, zekat toplamakla görevli memurlara, kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenlere, sözleşmeli yani azat edilecek köle ve esirlere, borcunu vermeyecek kadar fakir olan borçlulara, Allah yolunda çalışanlara ve muhtaç kalan yolculara verilir. Bu paylaştırma sırası Allah tarafından belirlenmiştir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. Yine ayet bizim için her şeyi çok güzel veriyor. Burada sadece dikkat etmemiz gereken, yoksullar dediğimizde fakirler ve miskinler olmak üzere ayrılıyor. Fakir en fazla asli ihtiyaçlarını karşılayandır. Ben bunu okuduğumda yani şu an Türkiye'de çoğu insanın fakir olduğunu gördüm. Asli ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz ve fazlasına çoğu insanın gücü yok. Fakir dediğimizde bu şekilde, miskin dediğimizde ise hiçbir mala sahip olmayanlardır. Yoksulu fakir ve miskin olarak bu şekilde ikiye ayırıyoruz. Tam tersine söyleyenler de vardır hocalarım. Yani fakirde söylediğimi miskin, miskinde söylediğimi fakirde olarak kabul edenler de vardır. Bir de amiller Amiller dediğimiz sözleşmeli memurlardır. Zekat toplamakla görevli memurlardır amiller. Buraya da ayetin içinden kelimeleri tek tek aldım, yani kimlere verilir diye. Müellefe-i kulüp vardı bir de, değil mi? Yani kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenler vardı. Köleler vardı. Köleler rikab da deniliyor. Sözleşmeli azat edilecek köleler rikab. Borçlular, borçlulara garimin deniliyor. Borcunu ödeyecek gücü olmayan borçlular garimin. Allah yolunda olanlar ise fi sebilillah. Yolda kalanlar ise İbn-i Selim. Bu şekilde Arapça isimlerini de vermiş oldum. Bir de zekat verilmeyecek kişilerimize bakalım. Müslüman olmayanlar, bid'at ehli olanlar ve günahkarlar. Ama az önce kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenler vardı. Yani onlar da Müslüman değildi. Ancak burada İslam'a kazandırma amacı var. Yani onları diyelim ki bu yolda meyilliler. Onları İslam'a kazandırmak için iyi ve hoşgörülü bir şekilde onlara zekat verebiliriz. Ancak Müslüman olmayanlar, bidat ehli olanlar ve günahkarlar, hani bu yolda olmayanlara zekat verilmiyor. Usul, ana, baba ve nine, ana, baba, nine ve dede usulümüzdür. Bir de füruya, evlat ve toruna, bir de eşe zekat verilmez. Çünkü biz bunlara zaten bakmakla yükümlüyüz. Zenginlere, kurumlara zekat verilmez ve Hazreti Peygamber'in yakınlarına zekat verilmez ki bu zaten günümüzde çok da mümkün değil. Şimdi gelelim fıtır sadakasına, yani diğer bir adıyla fitreye. Ben önceki videoda ne demiştim? Fidye ile karıştırmayın demiştim. Geliyoruz bakalım. Ramazan bayramına ulaşan ve asli ihtiyaçlarının dışında belli bir miktar mala sahip olan Müslümanların kendileri ve velayeti altında olan kişiler adına yerine getirmekle yükümlü oldukları mali ibadettir. Baş zekatı, zekatür res ve beden zekatı, zekatül beden tabirleri de kullanılmaktadır. Şimdi DHBT için güzel bir soru olabilir. Baş zekatı, zekatül, belki de sadece zekatül resi verir ve de zekatül beden olarak adlandırılan sadaka hangisidir diyebilir. Neymiş? Fıtır sadakasıymış. Fıtır sadakasının vücubunun şartları: Müslüman olmak, mal varlığına sahip olmak, akıl baliğ olmak, bir de vakit. Vakit dediğimizde Hanefilere göre bayramın birinci günü fecrin doğması ile vacip olur. Maliki, Şafii ve Hanbelilere göre ise Ramazan ayının son günü güneşin batması ile farz olur. Bakın yine onlara göre farz, bize göre vacip. Miktarına değinecek olursak miktarı buğday, arpa, hurma ve kuru üzüm olmak üzere 4 farklı gıda maddesinden verilir. Sa bir hacim ölçüsüdür. Bir sa 2,75 litreye tekabül etmektedir. Hanefilere göre bu miktardaki gıda maddelerinin parasal karşılığı da verilebilir. Tabii ki de yani günümüzde şu an buğdayı, arpası olan yoktur. O yüzden bunun parasal karşılığı da verilebiliyor.
Fıtır sadakası verilecek kişiler, bir de fıtır sadakası verilmeyecek kişiler vardır. Fıtır sadakası verilecek kişiler, zekat verilen yerler, Ebu Hanife'ye göre İslam ülkesinde kendisiyle zimmet sözleşmesi yapılmış olan gayrimüslimler, yani zımmiler. Bakın Müslüman olmayanlara verilebiliyormuş demek ki. Ancak zımmi olarak kendisiyle bir sözleşme yapılmış. Mükellefin bulunduğu yerdeki fakirler önceliklidir. Yani o öncelikle kendi ülkemizdekilere sadaka verilmesini daha uygun görüyor Hanefiler. Bir de fıtır sadakası verilmeyen kişiler vardır ki bu da zekat verilemeyen yerlere fıtır sadakası da verilemez diyebiliriz. Şimdi Şafii mezhebine göre gayrimüslim bir kişi bakmakla yükümlü olduğu Müslüman yakınının fitresini vermek zorundadır. Maliki, Şafii ve Hanbelilere göre zengin, fakir her Müslüman fitre vermelidir. Yani bir mal varlığından bahsettik ama aslında zengin ve fakir her Müslümanın fitre vermesi gerekmektedir. Ebu Hanife, evli olan kadınlar fitrelerini kendileri öderler. Bir de bayram gecesi Müslüman olan veya o gece doğan çocuğun fitresi de verilmelidir. Maliki, kız çocuğu koca evine gidene kadar fitre yükümlülüğü babasına aittir. Ebu Hanife evli kişi kendisi öder diyordu. Maliki de kız çocuğu yine koca evine gidene kadar fitre yükümlülüğünü babası öder diyor hocalarım. Evet, zekat konusunda, sadaka konusunda bu şekilde işleyip bitirdik. Umarım faydalanmışsınızdır. Önemli yerlere değinmeye çalıştım. DHBT için detay olanları söyledim. Dkab için pek de yani çok fazla detay olduğunu, çıkmama ihtimalinin olduğunu söyledim. Umarım faydalanmışsınızdır hocalarım bu videodan. Bir diğer videomuzda hac konusunu işleyelim. İbadetlerin sonuna doğru yaklaşıyoruz inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.